Biz şu anda Antalya Belek'te Ela Excellence Otel'deyiz. Şöyle içeri girdiğimizde ilk önce solda banyo var. Güzel mi?
Yediğim en iyi karides açık ara.
Hayda.
Koş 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 koş.
Ne çarptı ve ayağında küçük bir kesik oluştu ve kanama oldu.
We are here together with you to share this magical moment. Listen.
Günaydın arkadaşlar. Size yeni bir videodan daha merhaba diyorum. Ben bir önceki tatilimizi çekmemiştim ama bunu çekmeye karar verdim. Biz şu anda Antalya Belek'te Ela Excellence Otel'deyiz. Otele daha yeni giriş yaptık ve direkt videoyu açayım dedim.
Merhabalar.
<laughs> Merhabalar.
<laughs>
Sabah daha saat kaç ya sabah?
Saat 8.30.
8.30 daha. Çok erken geldik.
Vallahi.
Şöyle şu anda oturuyoruz. İçeriye girince de size çekerim.
Vallahi bak bunu.
Elleme onu. Evet. Biz şimdi şöyle aldık. Böyle oturduk. Evet. Şimdi aşağıya döndüm hemen. Gerçekten içecek misin?
Evet tabii.
Tam karşısı bu arada ana restoran. Ana yemeklerin ve kahvaltıların olduğu yer. Burada klasik mağazalar var. Şimdi otelde dışarı çıktık. Her yer ağaç bu arada. Size muz ağaçlarını da göstereceğim. Bunlar da muz ağacı mı aşkım? Bir tane muz ağacında muzlar da vardı. Şimdi burada bir olimpik havuz var. Burada büyük havuza bağlanıyor. Burada da bir çocuk havuzuna bağlanan kısım var. Böyle. Ama böyle oturma alan yapmaları çok güzel olmuş bence aralarda. Şimdi şu alanda yanlış bilmiyorsam böyle pastane var. Ha manav açıl ha mı? Manav var. Gidiyorsunuz, istediğiniz meyveyi alıyorsunuz.
Ya ne meyvesi, gel şuraya ya.
<laughs> Ya herkesin derdi farklı. Şimdi burada da o büyük havuz devam ediyor galiba. Şurası da akşam canlı ama amfiteyatro değil burası. Burası sadece normal sahne. Amfiteyatro sol tarafta.
Amfiteyatro şurada. Orası neydi? Pool?
Pool barın sahnesi burası. Canlı müzik, senfoni falan varmış.
Oraya bir şey yazmışlar da unuttum ben. Direkt pool bar da geçiyor galiba.
Burada yine minik minik mağazalar var.
O hemşerim nereye? Millet gidiyor bak.
Sen nereye? Evet.
Başlamış.
Bir şey mi içeceksin?
Ya oradan sahile gideceğiz.
Diyoruz. Bu da otelin haritasıymış.
Beş ne?
Aa, muz ağacı, muz ağacı. <laughs> Çok güzel ama. Şuradan havlularımızı alırız. Sen su içme dedik, su iç.
Tamam.
Burada bir tane daha bar var.
Merak etme, bol bol su içeceğim.
Burası akşam Yunan tavernası oluyormuş. Ama güzel yemekler varmış.
Merhabalar.
Bence buranın en güzel yanı böyle direkt kendine rahatça içecek alıyor olabilmek. Teşekkürler. Şimdi sahile doğru geçiyoruz.
Nereye gidelim?
Ve kart falan almamız çok rahat ya. Şöyle bakıyorum. Yani şu anda Ağustos'un son haftasındayız. Ve hava gerçekten hala sıcak. Ay. Nerede oturalım? Karate karate mi varmış?
Evet, burada varmış.
Hı? Böyle. Şimdi. Burada şöyle bir sistem varmış. Biz de tabii yeni yeni keşfettikçe ben de açıyorum. Menüyü açıyoruz. Menüden istediğimiz şeye sipariş veriyoruz. Garson da o siparişi görüp getiriyor. Yani hiç bizim garson çağırmamıza, sipariş vermemize gerek kalmıyormuş. Bu yüzden de çok güzel bence. Şimdi bizim böyle çerezlerimiz geldi. Tunca'nın birası geldi. Böyle oturuyoruz.
Burası Karetta Karetta'nın yavrulama bölgesiymiş.
Aa evet evet doğru, o en önemli şey o.
Gece 9'dan sonra dışarı çıkmayın diyor. Yani sahile çıkmayın diyor.
Buraya çıkmayın çünkü onlara yuvalarından çıkıp denize giriyorlarmış.
Evet.
Çok şeker değil mi? Şimdi arkadaşlar biz daha şu anda odaya girdik. Saat 12. Şöyle içeri girdiğimizde ilk önce solda banyo var. Şöyle klasik. Şöyle bir duş kısmı var. Odada bayağı ayna var ama her yerde. Burada bence şu çok güzel. Buharlı ütü olması. O çok mantıklı olmuş. Şöyle kapatıyorum. Şimdi şöyle odayı göstereyim. Bavulumuzu buraya koyarız zaten. Biz denize falan girdiğimiz için tabii dağıldık.
Aha.
Ne oldu?
Hayır, şey.
O da böyle. Manzaramız yok zaten. Bir de böyle bir minik bir plaj çantası verdiler.
Dönüyoruz. Aç bakalım. Odanın her yeri aynı.
Hızlı oldu.
<laughs>
Çok sıcak değil mi ya?
Çok sıcak. Böyle. Denizi göremiyoruz ama olsun.
Denizde gel.
Odada kaç dakika zaman geçireceğiz zaten.
Burada zaman mı geçireceğiz zaten?
Ay. Size mini barı gösterebilirim. Her gün yenileniyor. Şöyle kapsül kahveler. Mini bar. Mini bar nerede ya?
Sağdan.
Kakaolu süt vermiş aşkım, içer misin? Aa aşkım gofrik var. Yiyelim mi?
İyi, ben yemem şu an.
Ben yerim. Benim mutlu olduğum şeylerin küçüklüğü peki.
Şey yapmıyorum ya.
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi masalarda böyle QR'lar var. Ne yaptın çiçeği? Canlı mıymış?
<laughs> Çıkarttım köküyle.
Şimdi böyle size menüyü göstereyim. Kokteyller var. Bu klasikler. Alkolsüzler. Kokteyllerimiz böyle geldi. Şimdi ne söyle ne? Ne?
Orada ikisi ayrı ayrı açtım. Hem oranın menüsü hem buranın menüsü.
Tamam gösterirsin.
Onu söyleyecektim tam da. Tamam.
Şimdi biz Galata restoranta geldik. Şöyle. Burası akşam ücretli Yunan tavernası oluyor. Şimdi buranın menüsünü göstereceğim size. Mükemmel bence. Bu mu? Aynen.
Bilmiyorum ben.
Balık çorbası, işte sushi tabakları, levrek seviceler, kalamarlar, karidesler, levrek plato falanlar filanlar böyle. Diğer yer neresiydi? Göster bakalım.
Sofa.
Ha, bir de evet, bir de La Sofa diye bir tane yine öğlen gidebileceğimiz bir restoran var.
Sofa mıydı?
Bunun da menüsü şöyle.
Şimdi öğle yemeğini açıyorum yine. He.
Şimdi bu da La Sofa. Bu da öğlen gidilebilecek restoranlardan biriydi.
La Sofa ve Paris.
Bunun da menüsü böyle. Bu da güzel aslında ya.
Ben bakmadım hiç La Sofa'ya.
Bu da güzel.
Hiç bakmadım ben ona.
Bence ben şimdi şöyle saçım başım tabii ki dağılmış.
Yani neden? Çünkü makarna var, pizza var.
Kokteyl içtik biz yanda.
Sen ondan yani.
O yüzden ben şu an açlık hissetmiyorum. Buradaki sushilerden tadına bakamıyorum ama yarın buraya biraz daha açken gelip sushi yemek istiyorum.
Yo, burası daha güzel. Biz hiçbir zaman acıkmayacağız biliyorsun değil mi?
Evet. Bir sonraki günde tamam, bir sonraki günde La Sofa'ya gidip orada normal yemek yemek istiyorum.
Kapattım bu arada yorumları.
Bir de Anatolia'nın restoranına gidip oradan da yine bakmak istiyorum.
Ya onu gece mece de acıkırız biz yeriz yine.
Evet.
7/24 açık ya.
7/24 açık olan bir restoran varmış. Yine böyle menüden seçmeli.
Anatolia.
Aynen.
Aa.
Şimdi biz levrek ceviche söyledik. Bir de kalamar söyledik.
Levrek hala yüzüyor bak.
Ya.
<laughs>
Tunca da tabii ki asla doymadığı için kendine levrek marin söyledi. Levrek marin dedim ya. Levrek fileto söyledi.
Keşke. Levrek marin olsaydı yani.
Keşke olsaydı ya. Böyle. Biz şimdi iskeleye geri geldik. Biraz Aqua Park'ta kaydık. Aqua Park'ta şey kaydırak var. Ne dedin ona aşkım?
Nasıl yani?
O en üstteki kaydıran.
Roket mi deniyor ona? Roket mi? Yani bir anda böyle aşağı düşüyor işte.
Roket. Aynen. Böyle bir
Korktum.
Ne oldu be?
Böceği görmedin mi hayvan gibi?
Bir fanus gibi böyle bir şeye giriyorsun. İşte geri sayım yapıyor büyük ihtimalle. Ondan sonra o altına ayaklarını bastığın zemin diye böyle açılıyor. Sen hop diye böyle boşluğa düşüyorsun.
Ya roket şeklinde de işte ismi ne ya?
Bence de. Ya ama gerçekten G kuvveti yiyorsun ve hiç güzel değil.
Eksi. Güzel bayağı.
Yani ya güzel. Ama korkutucu. O saniyeyi beklemek çok zor bence. Hani her an açılacak ayağın. Ne zaman açılacak falan. Bir de kapalı bir yerde kalıyorsun böyle.
Evet.
Değişik, güzel. Sevdik. Ama yorulduk. Normalde olsa Tunca asla inmezdi oradan. Onunla yaşı artık gelmiş yani.
<laughs> Yok ya, ben seni yalnız bırakmam ya.
Şimdi Kayseri yağlama sözü biraz dağıldı. Biraz biftekli salata ve tavuk. Ortaya karışık oldu tam. Burası böyle öğlen yemeği yeri. Öğlen yemeği yeri değil de sinek restoran aslında. Biz şimdi bu alakart olan sinek restorandan kalktık. Tekrardan iskeleye doğru gidiyoruz. Birazcık oteli gezeceğiz. Hadi böyle şeylerin olması güzel.
Hadi uçtum.
Balık besleme alanıymış burası.
Bak burada alışmışlar, baksana geliyorlar buraya.
Gerçekten mi? Oha.
Yani besleyecekler diye getiriyorlar. Bakayım burada var mı? Beslemiş gibi. Nasıl alışmışlar görüyor musun? Hemen geliyorlar.
Evet.
Besleyeceğiz diye. Çok güzeller ya.
Burası kahvaltı yaptığımız restoran zaten.
Evet. Şurada oturduk biz.
Evet.
<laughs> Nasıl alışmışlar baksana.
Şimdi tatlılardan başladık, meyveler.
Ama dondurmayı göstermedim.
Dondurma nerede? Ya boş ver dondurmayı.
<laughs> O da önemli bir detay.
Baklavalar falanlar o tarafa doğru dönüyor. Burada noodle var. Burada böyle çocuk kısmı var. Of, burada makarna var.
Şeyli makarna yapayım, belki evet.
Burada biraz daha sulu yemekler falan var. Burada daha böyle meze. Aa, surimi. Siviceler.
Tam şef şeyleri ha.
Ay çok güzel.
Tam senlik şeyler.
Aynen. Burada daha böyle et yemekleri. Karnıyarık falan var galiba. Burada daha böyle ızgara var. Şimdi pastaneye geldik. Aa evet, onu yiyebilirim.
To other worlds. Feel it with every quiver of the bow, with every touch of the key. We dance with life itself. We are here together with you to share this magical moment. Listen
Hey, how y'all feeling tonight? I sing, but almost get along. Don't stop,
Evet arkadaşlar, gecenin saat 11.30-12'si oldu. Biz çorba içmeye geldik. Ben yuvalama aldım. Tunca tavuk suyu çorba aldı. Bir de mozzarella kapris söyledik.
Hakikaten 11.30 olmuş ya. Yalan söylüyorsun sandım.
Hayır aşkım, niye yalan <laughs> söyleyeyim ya? Evet arkadaşlar, biz Aquapark'a geldik. Aslında dün de geldik ama size çekmeyi unuttum koşuşturmacada. Şimdi şöyle en güzel kaydırak şundan botla kayılıyor. Şundan botla kayılıyor. Bir de tepe gösterebilsem tepeyi göstereceğim. Tunca yer buldu büyük ihtimalle, ona hızlı hızlı gidiyor. Bir de tepede böyle duruyorsun fanus gibi, anlattım galiba değil mi? Pıt diye içine düşmeli var. Öyle. Hava sıcak ama öyle hani ay dayanamıyorum, bunaldım.
Değil mi? Kokteyl güzel bir almayayım dedim, şişe düştü ya.
İşte. Cips almış. Cips almayacağını aslında söz vermiştim bugün.
Yok sen cips almayacağız dedim. Ben de abla alırız dedim. Aldım. Bir şey diyeceğim ya. Gölgemiz gidiyor.
Gölge oraya mı gidiyor?
Evet. Neyse ya. Ben oraya oturacağım.
Biz şimdi. Saat kaç oldu? 2 olmuş ya.
Oldu.
Aslında çok sık da yemek yemiyoruz. Biz şimdi bir şeyler yemeye gidiyoruz arkadaşlar. Dress kodumuz olduğu için üzerimize kıyafet, kıyafet neyse. Üzerimize böyle mayo üstlerimizi de giydik. Bugün daha boş ya. Baya böyle plajda boş yerler var.
Acıktık ve bugün sushi yemeyi planlıyorum. Hava o kadar da sıcak değil demiştim ama şu anda sıcaklığı hissediyorum gerçekten. Galiba üzerime bir şey giydim diye mi? Ya burası daha mı çok güneş çekiyor. İskele biraz daha rüzgarlıydı bence. Şimdi şurada Galata Restoran'da dün de gitmiştik zaten. Sushi yiyememiştim dün. Sushi yiyip kalamar falan yiyeceğiz büyük ihtimalle. Sonrasında Aqua Park'a gideceğiz. Bakayım düşünüyorum başka planımız ne? Başka planımız yok. Gözlüğün nerede? Kafandaymış. Öyle. Biz şimdi kalamarla karides söyledik. Sushi söyledik.
Selin.
Güzel mi?
Yediğim en iyi karides. Açık ara.
Hayda.
Bak açık ara.
Arkadaşlar sizi kapatmam gerekiyor bu noktada.
Yoksa bitecek.
<laughs>
Bu zaten acılı mayonez koymuş. Bu şeydeki şunun aynısı. İçindeki balığı anlamadım ama.
Evet arkadaşlar, Tunca doymadı.
<laughs>
Balığını yiyor. İkinci karides ve kalamarı da bitirdik. İkinci sushimiz geldi.
Üçüncüye ne söylenir ki?
Ama burada az az gelmesi iyi bu arada. Mesela atıyorum sushi şu anda 5 tane geldi. Yeterli aslında. Hani az söylüyorsun. Beğenirsen bir daha söylüyorsun. Aslında tek kişilik porsiyonlu gibi yani.
Yani
Arkadaşlar biz yine Aqua Park'a gittik. Tunca'nın kafası.
olmadı be, o kadar da değil. Kafamı vurdum artık.
Tunca kafasını vurdu. Ben kolumu vurdum. Çünkü o sırt üstü kaydı. Ben yüzüstü kaydım. Ah çok yorulduk. Derbeder bir halde yürüyoruz böyle. Yine iskelede birazcık oturacağız. Denize gireceğiz.
Beşte kalmış bizimkiler ya.
Şemsiyenin yerini değiştiririz. Çok yaşa.
Yok abi.
Şimdi arkadaşlar biz böyle giyindik cicilerimizi. Yukarıya bu sefer <laughs> gülüyoruz. Cicilerimizi böyle mi giyindi?
İndik ama bir üstte kaldı.
Efendim?
İndik bir üstte şu an. Şey.
Evet.
Evet.
Böyle giyindik. Şimdi alakart restoranda yemek yemeye gidiyoruz.
Allah kalktı.
Tin tin. Ama arkası çok güzel elbisem. Biz tatlı yemeğe geldik ama ben size akşam yemeğini çekmeyi unuttum.
<laughs> Şaşırdım.
Tamam, akşam yemeğinde ne yediğimizi anlatayım hızlıca. Ben Bafra pidesi yedim.
Ben de çökertme kebabı yedim.
Tunca da çökertme kebabı yedi.
Şaka bitirelim.
Alakart bir yere gittiğimiz için zaten hani böyle bir sürü şey almadık. Bir de ortaya biraz salata söyledik. Minnoş minnoş aslında yemeklerimizi yedik. Şimdi o yüzden de salata yemeği diyorum ya. Tatlı yemeğe geldim. Evet arkadaşlar, havuza düşmeden konuşacağım inşallah. Amfiteyatroya baktım ama çok sıkıcı bir gösteri vardı. Şimdi Tuncay'ın yanına bara doğru geri gidiyorum. Burada da akşam canlı müzik olacakmış zaten. O anı hemen ölümsüzleştiriyorum. Kocamın bana çiçek vermesi. Gururlan <laughs> kocam, bu an senin anın.
<laughs> Hani bak kayıtları da geçirdim. Hani yarın öbür gün bana çiçek almıyorsun dersen.
Gibi.
Yani kenara köşede buldun çiçeği verdiğini söylersin.
Çok romantik.
Çok. Tekrardan selam arkadaşlar. Şimdi Tunca merdivenlerden çıkıyor. Ben bittim gerçekten. Kahvaltıdan sonra direkt buraya geldik. Binebildiğimiz kadar kaydırağa bindik. Şimdi dediğim gibi burada en çok sevdiğimiz bir tane var. Böyle biniyorsun fıt diye aşağı çekiyor. Tunca ondan kayacak. Ben de onu çekeceğim. Ama hangisi Tunca olduğunu nasıl anlayacağım? Şöyle kenardan ilk önce bir bakayım. Tunca'yı görüyorum. Şuradan binecek işte. Bakayım. Evet, Tunca gözüktü. Şimdi kapak açıldı oradan. İçine girdi. Şimdi o 10 saniye sayıp buradan gönderiyor. Allah. Harika ya. Hadi gidiyordum.
<laughs> Hadi.
O zaman ben gidiyorum.
Bay bay. Koş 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 koş. El salla bakayım. <laughs> Uçuyor muydun? <laughs>
Selam arkadaşlar. Hemen size kısa bir bilgilendirme yapayım dedim. Şimdi şöyle biz denizde yüzerken Tunca ayağını iskelenin demirine çarptı ve ayağında küçük bir kesik oluştu ve kanama oldu. Buradaki doktora gittik. Riske atmamasını söyledi ki bence de riske atmaması lazımdı. Tunca'nın daha önceden de yakın tarihte tetanoz aşısı yokmuş. Bu yüzden de hastaneye aşı olmaya gitti. Neyse ki bundan sonra artık 5 yıl o tetanoz aşısı onu koruyor olacak. Çünkü Tunca gibi hareketli insanların bence bu aşıdan mutlaka oluyor olması lazım. Böyle şimdi ben de onu bekliyorum. Telefonumu şarj ediyorum. O gelince de yemek yemeye gideceğiz tekrardan. Ben tekrardan böyle üstümü değiştirdim. Bikinilerimi değiştirdim. Giyindim. Çünkü ıslak bikini gerçekten yaşlı gibi bana hiç yaramıyor. Şöyle cırcır böcekleri ötüyor.
Odamız tabii ki dağınık. Ya bu arada bu çantayı herkes kullanıyordu ama biz hiç kullanmadık. Götürür müyüm bilmiyorum. Belki götürürüm. Kredi kartlar hala yerinde.
Ha?
Biz şimdi iskeleden ayrıldık. Şuraya yemeğe gidiyoruz yine her zamanki gibi. Bu arada hastamız da geldi arkadaşlar. Ayağını gösterebiliyor muyum acaba?
Boş ver ya.
Aşısında olmuş paşam. Aquapark'a gidemeyecekmiş bugün daha. Olsun.
Hep burası diyor. Lüks şey.
Onu yemedik bugün. Biz yine arkadaşlar birer tabaklara bitirdik. İkinci tabaklara geçtik. Bu arada burada şimdi şişe bira içince aklıma geldi. Bilmiyorum biliyor musunuz, söyledik mi? Niye öyle boş boş bakıyorsun?
Merak ediyorum ya ben.
6 çeşit mi? 7 çeşitinde bira böyle direkt cam şişede böyle kendi şişesinde veriliyor. Diğer otellerin hepsinde bu özellik olmadığı için söyleyeyim dedim.
Yani istediğinin elinin altında olması her zaman daha güzel.
Recep İvedik'e kapı açıyorsun.
Bu niye gitmiyor? Ama süreç yap şimdi.
Dediğim gibi yap.
Ne yapayım?
Tek yönden hareket ediyor onlar.
Hiç hareket etmiyor.
Ha? Ediyor bak, demek o yöndenmiş.
Tamam mı oldu?
Oh.
Oldu mu?
Oldu.
Aşağı git. Hala aşağı git. Bence oldu.
Oldu oldu. Ay gitmedi.
Gel.
<laughs> Pedal mı oynuyoruz aşkım? Akşama başka bir kokteyl. Arkadaşlar biz şimdi Meksikan restoranta geldik. Başlangıçları kendileri böyle getirdiler. Biz şimdi ana yemek ve ara sıcak çağıracağız yemeği.
Şahane şahane. Müthiş müthiş.
Sipariş edeceğiz. Evet, bizim ara sıcaklarımız da geldi arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Takomuz geldi. Quesadillamız geldi. Buffalo wings'imiz geldi. Böyle. Manzaramızı gösteriyorum şöyle size.
Bu nedir?
Asado.
Tamamdır.
10 saat fırında dinlendirilmiş dana kaburga.
Harika.
Ve Meksikan stil
Şöyle çekeyim bunları.
karides.
Teşekkür ederiz.
Harika.
Şimdi biz yemeğe başladık. Şöyle göstereyim size.
Yemeğe başladık değil, bitirdik. <laughs>
Bayağı ilerledik.
Beğendik ama hepsini.
Şahane.
Evet, tatlılar da geldi. Kızarmış dondurma geldi.
Churros. Selin'e sevdim. Ben de seni çekiyorum.
Arkadaşlar ve son gecemiz artık bitiyor. Ben size kıyafetimi gösterebildim mi onu bile bilmiyorum. Birazcık değişik bir geceydi. Böyle. Artık yarın sabah yine görüşürüz zaten. Şimdi biz aldık. Ben size şöyle gösterdim mi acaba? Böyle bowl falan isterseniz smoothie'ler. Bunları da böyle alabiliyorsunuz. Biz şimdi kahvaltıdan kalktık. Şimdi klasik rutinimiz olan, tabii ki sizin de bildiğiniz üzere Aqua Park'a gidiyoruz. Ondan sonra plaja geçeceğiz. Sonrasında odaya gideriz. 2'de odayı boşaltmamız lazım çünkü. Odaya gideriz. Yola gideceğimiz, giyeceğimiz kıyafetlerimizi giyeriz. Duşumuzu alırız. Sonrasında işte yemek yeriz, dondurma yeriz. Öyle takılırız. Zaten saat 4'te de servis bizi gelip alacak.
4 mü? Evet tamam.
15.50 yani. 15.50'de pardon, 10 dakika.
Ay bir an şey yedim. <laughs> Geçti.
15.50'de bizi alacak. Şimdi biz çıktık arkadaşlar. Ben milkshake aldım. Beyaz çikolata koydurdum içine de.
Çok güzel kokuyor.
Sen alsana ya, ben sana ısırırım bir tane.
Hayır ben söylüyorum.
Tam da manavın oradan geçiyoruz. Hemen göstereyim. Böyle. Tunca dün terliklerini kopardığı için bugün oda terliğiyle hayatına devam ediyor. Zaten bugün dönüyoruz diye almasına gerek yok diye düşündük. Evet, biz gitmeden önce son yemeklerimizi de yiyoruz. Biz buradaki snack barda hiç yememiştik daha önce. Çünkü orası plaja, havuza uzak yani. Bavulumuzu topladık. Duşumuzu aldık. Eşyalarımızı otelin resepsiyona bıraktık. Öyle. Çok sıcak. 1,5 saat sonra bizi almaya gelecekler zaten. Yemeğimizi yiyip bir şeyler içerken de beklemiş olacağız.
Öyle ya.
Ama çok güzel. Ben bunu nasıl dağıtacağım diyeceğim bam diye. Dağıtma dağıtma dağıtma. Ha. Şimdi pastanedeyiz. Evet arkadaşlar. Biz şimdi havalimanındayız. Uçak yine çok dolu. O yüzden de son 45 dakikaya kadar bekleyeceğiz. Ben de bu sırada videoyu kapatayım dedim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olmayı ve <laughs> videoya like atmayı unutmayın.
Evet, kanalımı beğendiyseniz <laughs> abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ben böyle gezdikçe veya gezilerimiz biterse veya azalırsa İstanbul'da da size videolar çekmeye devam edeceğim. Sizi seviyorum. <laughs>